Herkese merhaba. Bugün popüler kültürün en kültürel popüler sohbetlerini yapmak için karşınıza geldik. Programda bugün <laughs>
Bir şeyi şey bekliyordum işte, klasik şey bekliyordum. Sonra başka şaşırdım, böyle bir şey oldu. Yani böyle oldu. Açıklayayım mı olayı?
açıkla.
<laughs> Bugün sevdiğimize utandığımız filmleri konuşacağız. Yani yabancıların deyimiyle guilty pleasure filmlerini konuşacağız. Bu filmler şöyle özetleyeyim. Genel yargıda çok sevilmeyen, ötelenen, beğenilmeyen ama bizim sevdiğimiz küçük böyle, evet evet, küçük böyle şeyler, hınzırlıklar.
Yorgan altında böyle gizli gizli izlediğimiz böyle.
Başlayalım. Hadi bakalım, hemen başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Kim başlıyor? Ben başlayayım.
Sen başla.
Başlayayım. Aklımda bir tanesi.
Söyle.
Benim aslında e, böyle bütün filmlerini izlemediğim ama bir noktadan sonra izlemeye başladığım bir seri. Fast and Furious.
Fast and Furious.
Fast and Furious'ı ben seviyorum ya. Fast and Furious bence çok eğlenceli.
Hmm.
Çok eğlenceli filmler yani.
Ben
Çok hoşuma gidiyor. Hani saçma, aşırı saçma filmler.
ben evet.
Ama eğlenceli yani.
Bu Hollywood klişesi işte.
Klişe milişe artık onları düşünmüyorsun izlerken. Yani o, o çok ilginç bir şey mesela. Fast and Furious dünyanın en saçma film serisi. Hayır şey olarak yani o kadar kafalarına göre takılıyor ki seri.
Oo, linç.
Kafasına göre takılıyor. Adam abi şey eliyle torpido torpido füzeler oluyor ya, onu falan yönünü değiştiriyor ya.
Evet. Hmm. Hmm.
Bir gökdelenden diğer gökdelene arabayla falan atlıyorlar.
Ha, evet o.
Uçmuşlar yani. Şey işte ne daha çılgın ne yapabiliriz onu düşünüyorlar sadece ve herkes buna okey. Kimse şey demiyor ya bu da olur mu arkadaş falan demiyor yani.
Ben ben hepsini izlemedim onların.
Bu bence bir başarıdır. Ben de.
Ama evet, manyak bir seri yani.
Çok şeyler abi, çılgınlar yani adamlar. Çok hoşuma gidiyor benim.
Evet. Ama yine kitlesi var onun ya.
Çok büyük kitlesi var. Her film aşırı izleniyor. Bu arada benim sandalye
Ha, neyse. No.
değiştireyim mi? <laughs> Bu çok ama şey ya. Gacır gucur.
Tamam, değiştir o zaman.
Değiştirip geliyorum.
Kesiyoruz.
Ay.
Au.
O da kırık.
Ah.
T orada ya.
Ben de masanın acı sesini yapıyorum. Au. Au.
Aa, aa.
<laughs>
Allah. Geldim. Evet.
Hoş geldin.
Fast and Furious diyorduk. Fast and Furious ben e, kaçtan sonra bir dörtten mi beşten sonra ne izlemeye başladım.
Hı hı.
beş mesela çok iyiydi bence. Rio soygunu olan.
Hı.
En iyi, benim izlediğim en iyisi.
Hı.
Benim en çok sevdiğim o zaten. Eğlenceli abi, aşırı eğlenceli ya.
Ben e, yedi ile izlemeye başladım.
Hmm.
yediden önce pek bir bilgim yoktu işte. yedide de o şeyin ölmesi falan filan. Arkadaşla gidelim demişti. Paul Walker'ın hayatını kaybetmesi.
Hmm.
Arkadaşla gidelim demişti. Öyle başladım. Öyle çok da devamı gelmedi zaten. Çok.
Sevmedin mi?
Yani izlerken keyif aldım.
Değil mi? Çok eğlenceli.
Aynen.
Ya ilk başlarda şeydi o seri. Araba yarışıydı.
Hı hı.
Hani street race yani sokakta serseriler yarışıyor.
Evet.
Oradan çok başka bir yere götürdüler seriyi. Tamamen şu an aksiyon filmi. Arabalı aksiyon filmi. Ama arabalar hep şeyde, ön planda.
Evet.
Ama böyle saçma bir aksiyon var yani. Ben seviyorum Fast and Furious'ları. Üzgünüm.
Benim guilty pleasure filmim G-Force. Ben G-Force'u niye sevmediğinizi anlamıyorum ya.
Ha.
Bence
Ya bence G-Force'un fikri çok güzel.
evet, çok tatlı şeyler.
Tatlı. Hamster ajan abi.
Aynen yani Hamster Ajan.
Çok eğlenceli bir şey aslında o da. Ama bence uygulamasında sıkıntı var onun ya.
Ben G-Force'u çok sevmiştim. İlk başta sinemada izlemiştim. Ee, çok beğenmiştim. Sonra da işte üç boyutlusu vardı. İzmir'de de tek şeyde vardı o.
Hmm, doğru.
Ee, Forum Bornova'da vardı sadece üç boyutlu olarak. Bir de Forum Bornova'da gidip üç boyutlu olarak izlemiştim. Yine çok beğenmiştim. İkincisini beklemiştim ama ikincisi gelmedi.
Yapmadılar. Çünkü beğenilmedi işte.
İşte çok ilginç ama ya.
Beğenilmedi.
Bence tatlıydı film yani.
Ya fikir bence de tatlı ama işte uygulaması biraz sıkıntılı o filmin.
Yani bilmiyorum, karakterler falan da çok tatlıydı ya, bilmiyorum.
Ya çok hatırlamıyorum, hani çok net şekilde hatırlamıyorum da yani izlediğimde çok sarmamıştı beni, onu hatırlıyorum yani.
Ben de çok net hatırlamıyorum da. Hadi ya. Aa.
Ama fikir hoşuma gitmişti yani benim de o dönem.
Hı.
Yani abi o şeyde kulvarda e, rekabet çok fazla animasyon şeyinde, o tarz animasyonlarda çok fazla rekabet var.
Hı hı. Evet.
Genelde işte zaten Disney, Disney, Pixar o büyükler götürüyor olayı da. O Pixar ya da Disney değil bildiğim kadarıyla.
Disney'in olması lazım.
Disney mi G dört?
Disney'in Disney'in olması lazım.
<gasps> Disney mi? Gerçi Disney'in de şeyleri var ya böyle pat- elinde patlayan şey olan.
Ya ne patlaması ya, güzel film o. <laughs> Siz de anlamadınız.
Gişesi mişesi de düşük olmuştur muhtemelen.
Çok derinlikli bir film o.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani çok derinlikli bir film.
Hamster ajan abi.
Yani
Hamster ajan nasıl oldu acaba? Hamster ajan işte hayvan zorbalığı, hayvanlar üstünde oynanan şiddet.
evet, orada e, bir de metaforlar var tabii. Bunun alt metni var işte. Orada aslında işte e, kutsal ruh, e, baba oğul falan.
Üç hamster var değil mi?
<laughs>
<laughs> Biri baba, biri oğul, biri kutsal ruh. <laughs>
Yok ya, daha fazla şey var bu arada.
Tatlılardı ama.
Hamster var sanıyorum.
Bir tane kadın vardı sanırım. Kadın hamster vardı.
Olabilir. Çok net hatırlamıyorum.
Ben de.
Oldu bayağı izleyici. İşte sinemada izledikten sonra eve falan almışımdır.
Hı.
Orada birkaç kere izlemişimdir. Bitmiştir sonra.
Tabii o onunla gelip geçiyor. Ben Fast and Furious'u ama hala izlerim yani.
Evet. Hmm.
Çıksa izlerim muhtemelen. Eğlenceli abi. iki saat takılıyorsun, geçiyorsun. Benim başka bir filmim. Ya ben düşünüyorum işte neler olabilir falan diye. Düşünürken bir baktım hep şey.
Ee, çok fazla şey var. Süper kahraman filmi var.
Hmm.
Eskiler ama işte.
Evet.
Şey öncesi, Marvel sinematik evreni öncesi Marvel filmleri falan. Mesela iki tane, o ikisini birden vereyim.
Tamam.
Hatta üç tane de. Ee, Fantastic Four'lar ilk çıkanlar.
Aa, Fantastic Four, evet.
Kö- çok kötü filmler. Baya kötü filmler.
Nasıl kötü ya? Yani ikincisi olabilir tabii.
Kötü yani, şu an izlesen gerçekten beğenmezsin.
Oldu, ben bayağı izledi de.
Beğenmezsin.
Bir de bir şey daha diyordun.
Ben de izleyeli bayağı oldu. Ama işte onlar kötü olmalarına rağmen bence tatlılardı ya.
Bir de birkaç film daha izleyecektin galiba.
Bir iki film daha var öyle. Fantastic Four bu arada ikincisini ben daha çok seviyorum.
Ben ilkini daha çok seviyorum aynen.
İlkini daha çok seviyorsun. Ya Fantastic Four'un şey, o iki filmde de bence villainlar, kötü adamlar çok cool abi.
Güzel bence ya. Niye? Beğenmiyorlar mı gerçekten hiç? Hadi be.
Ben hiç beğenilmiyor.
Allah Allah. İlginç.
Ya yenisi daha da hiç beğenilmiyor ama onlar da beğenilmiyordu.
Yenisini izlemedim ama.
Onlar da beğenilmiyordu. İşte şey, Doctor Doom çok cool. Silver Surfer aşırı cool abi. Silver Surfer çok cool'du yani.
Evet evet. Aynen.
Ama beğenmiyorlar işte. Onlar var. Beğenmeyip benim sevdiğim. Sonra şey var. X-Men üç var. The Last Stand var.
X-Men üçü ben beğeniyorum ya.
İşte ben de beğeniyorum ama beğenmiyorlar X-Men üçü.
Allah Allah. Herhalde bizim çocukluk döneminde izlememizin verdiği var.
Biraz çocukluk çocukluk etkisi var ya.
Evet.
Ben X-Men üçü bir de bekliyordum böyle. Heyecanlı falan bekliyordum.
Aynen aynen.
Bayağı bekliyordum.
O
Spider-Man üçü bile beğenmiyorlar mesela.
Spider-Man üç, evet, o çok garip.
Onu bile beğenmiyorlar abi. Onu bile beğenmiyorlar.
Ya o bir kere siyah Spider-Man var.
Daha ne istiyorsun? Evet, daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorsun yani? Venom var. Ya Venom'un kısa gözükmesi evet küçükken de beni biraz rahatsız etmişti yani.
Venom var. Ben Venom oynayan tipe de gıcık olmuştum küçükken.
Ee, harcanmış gibiydi. Ben, hoşuma gitmişti, bilmiyorum.
Abi Spider-Man ya. Spider-Man.
İşte ya bilmiyorum. Bence hakkından fazla gömülüyor ya da ben küçüklükten.
Bazı süper kahraman filmlerinin ben gerçekten hakkından fazla gömüldüğünü düşünüyorum. Mesela M C U'dan sonra ne kadar hakkından fazla övülüyorsa bazı süper kahraman filmleri, onun öncesinde D C ayrı bir, hani D C evrenini ayrı şey tutuyorum.
Evet.
Man of Steel falan filan.
Hı hı.
Eski Marvel filmlerine haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben. Çünkü o zaman bir de öyle bir şey yoktu. Olay yoktu yani.
Evet.
Yeniydi onlar. O yüzden onlar üzüyor beni. Üzül-, üzülüyorum.
Sen her videoda üzülüyorsun zaten.
<laughs> Üzülüyorum.
Ben bakayım.
Bak bakalım.
Ya şeyi anlamıyorum ben. Jobs'u mesela. Jobs'u beğenmemişler ya.
Hangisini?
Steve Fast, Fassbender'ın değil.
E, e, son Fassbender'ın değil, öncekini.
Değil. Aynen.
Onu beğenmiyorlar ya.
Onu nasıl beğenmiyorlar ya? Ya bir yani bir film ne bekliyorsa onu veriyor sana. Bence güzel filmdi o.
Karizma eksikliği olabilir onun sebebi.
Nasıl yani?
Ee, Ashton Kutcher biraz şey kalmış yani. Karizmatik değil o rolde bence. Yani Hollywood ya uyumuş olabilir.
Bana çok uyumuş gibi gelmişti.
Ama e, şeyi istiyor Hollywood. İşte karizmatik olsun.
Hmm.
Karizma olsun böyle.
Mesela Christian Bale olsun falan. Brad Pitt olsun. O tarz bir karizma istiyor.
Ama o sanki biraz yıkılmaya başladı sanki.
Ya şey olması için, beğenilmesi için. Genel şeyde.
Ha, gerçi şey film şey etkisi yapmıyordu.
Seyircide.
Bazı genelde işte böyle başarı hikayelerini anlatan filmler böyle bir coşturur ve şeye inandırır seni.
Evet.
Senin de yapabileceğine inandırır. Ha bu da yapıyor onu ama ya, e, daha iyi yapan filmler var bunu.
Tabii canım.
O açıdan da biraz düşük kalıyor ama bence gayet güzel filmdi yani.
Biraz vasat kaldı sanırım ama o film. O yüzden şey yapmadılar.
Bilmiyorum.
Ya işte ne kaçtı onun yılı?
Bir de ben onu izlediğimde iki bin on iki falan herhalde.
Hı.
Dur, hayır iki bin on iki olmaz çünkü iki bin on ikide Steve Jobs ölüyor. on üç on dört falan.
on üç on dört olabilir, evet.
Ee, ben işte bir zamanlar Apple fanboyu gibi bir şeydim. Aslında Apple fanboyu değil de böyle teknoloji meraklısı tarzı.
Hı.
Hala öyle sayılırım gerçi de o kadar yakından takip etmiyorum cep telefonu dünyasını. O zamanlar işte bayağı izlemiştim.
Hı.
Çok da hoşuma gitmişti yani.
Enteresan, evet.
Sinemada izlemiştim. Sonra D V D'sini almıştım falan filan.
Allah Allah. Ama ben gördüm sanki ya senin kitaplıkta.
Görmüşsündür.
Evet, bir tane yerli söyleyeyim.
Eyvallah.
Yok yok, o kadar şey değil.
<laughs> Yok yani eyvah, film adı olarak dememiştim ben.
<laughs> O, o hiç değil ama eyvah eyvahlık bir durum da değil.
<laughs> He, anladım.
İkisi de değil. Şey, Türk korku filmleri kötüdür. Ee, şeyinin altında, o yükün altında yitip gitmiş, o kadar da kötü olmayan bir film Karadedeler Olayı.
Hmm. Doğru.
Karadedeler Olayı o kadar kötü bir film değil ya.
Bence de fikir falan çok iyi bence.
Evet, birlikte izlemiştik bu arada Ekin'le Karadedeler Olayı'nı.
Evet.
İkimiz de beğenmiş. Karadedeler söylemiyorum. İkimiz de beğenmiştik ama.
Aynen.
Yani çok iyi bir film değil.
Tabii. Yani daha iyi örnekleri var.
Ama evet. Ee, ama denemiş abi adamlar. Bir şey denemiş yani.
Bence de.
Farklı bir yola. Ya gerçi farklı bir yol da değildi o. O da artık klişe bir şey ama e, düz dabbe izlemekten iyidir abi.
Tabii. Gerçekten. Tabii.
İşte ona üzülüyorum ben. Yani o kadar e, çöp doldurdular ki bu korku filmlerine.
Evet. İyiler de arada kaynıyor.
İyiler de arada kaynıyor. Zaten bütçesi falan düşük bir film. Ee, öyle kaynıyor yani filmler. O üzücü oluyor. Mesela Baskın bile, Baskın'ı biliyorsun.
Hı hı, biliyorum.
O bile kaynıyor yani. Düşün. O bile yani.
O yine kaynamıyor.
O yine daha hani bir şey var onun.
Ama o biraz daha e, korkudansa gerilme doğru.
Evet evet.
İşte şimdi şey oldu artık.
Ya o algının yıkılması lazım.
O kadar çok o kadar çok kötü cinli korku filmi geldi ki e, insanlar şeyi düşünüyor işte.
Evet.
E, cin olursa e, kötüdür.
Kötüdür. Ya da Türk korku filmi kötüdür direkt. Daha genel geniş bir şey var.
Yani işte
Türk korku filmleri kötüdür. Ee, bu algıyı yıkmak lazım.
yani yine daha çok iyi bir film değil.
Değil. Değil. Ama bence e, daha iyi bir yerde olması gerekirdi o filmin diye düşünüyorum.
Olabilirdi aynen. Evet.
Şapkalı Kedi. Yahu çok tatlı film. Çok tatlı film ya.
Ya ben korkuyordum ondan ya.
Evet.
Küçükken. Birini şey yapıyordu.
Korkulabilir. Korkulabilir.
Rahatsız ediyordu yani o.
Korkulabilir.
Çocuklardan da korkuyordum ben. Çocuklar da rahatsız ediyordu beni.
He. Çok şey bir dünyası var.
Atmosferi rahatsız edici.
Evet, biraz plastik bir atmosferi var.
Plastik aynen.
Tim Burton gibi de daha yapay, yapay değil de garip.
Daha garibi ya. Böyle bir garip.
Aynen.
Böyle şey falan fish eye gibi bir dünya böyle hani şey.
Daha pastel. Evet.
Şey de garip. Görüntüler de garip filmde.
Evet, garipti. Ama çok keyifli film ya. Ben işte geçenlerde e, bir sahneye bakmak için onu açmıştım. E, izleyeyim ya, o sahneyi diye. Ondan sonra bir baktım film akıyor gidiyor. E, dedim oturayım izleyeyim. Oturdum izledim. Gayet de keyifli gitti. Hani tabii ki sonuçta çocuk filmi. Hani çok büyük bir beklenti yap...
Hı.
Bek... Oo, doğru, vazgeçtim.
Oo ne çocuk filmleri var oğlum. Evet.
Yani şey falan, Pixar filmleri falan çocuk filmi saymıyorum ben o açıdan. Toy Story falan filan çocuk filmi değil ya.
Hı, anladım. Anladım. Okey.
O açıdan düşününce. Ee, bu da aile filmi denebilir gerçi. Güzel film bence.
Evet. Ya bence o filmle ilgili şöyle bir sıkıntı var. Ee, yani öyle düşük yaşlı bir kitleye hitap ediyorsan rahatsız edici olma riskini almamalısın bence.
Hı hı. Evet, doğru.
O sıkıntılı bir şey.
O şeyde de var ya. İşte yine aynı adamın kitabı o da. Grinch'te de var.
Evet evet.
Grinch mesela ben küçükken Grinch'i de severdim.
Korkunç abi tipi.
Küçükken Grinch'i de severdim ama kork- korkardım yani sonuçta.
Korkunç yani. Evet evet.
Mesela bir sahne var hala aklımdan çıkmıyor. Dişlerinde böcek yürüyor. Yani dişinde böcek yürüyor.
Evet.
Korkunç bir şey yani.
Ve bu şey değil. Hani Monster House, canavar ev korkunçluğu değil. Bu, bu arada onu da çok seviyoruz.
Evet, evet.
Monster, canavar evi çok severim ben de.
Evet, o da iyi.
Ee, şey o, o başka bir korkunçluk.
Evet.
O film öyle bir film. Hani nasıl diyeyim?
Hı hı.
Rahatsız edici bir korkunçluk değil o. Heyecanlandırıcı bir korkunçluk. Ya da rahatsız edicilik.
Evet.
Benim aldığım yani benim e, hissettiğim öyleydi. Ama bu Grinch'te işte o şeyde e, itici bir rahatsız edicilik var.
Evet.
Ve o riski alma yani. Çocuklara yapıyorsun zaten filmi. Gişe filmi yapıyorsun, derdin yok abi.
Yani.
Rahatsız etme derdin yok zaten. Yapma yani, ne gerek var. Rahatsız etme, tatlı tatlı bakalım geçelim.
Aynen.
O yüzden o film biraz sıkıntıya girmiş olabilir.
Olabilir. Şimdi yenisini yaptılar işte Grinch'in. Tatlı tatlı bir animasyon yaptılar.
Hmm. Ha bak animasyon.
Animasyon tatlı oldu.
Animasyon evet daha yiyebilir. Geçeyim mi? Okey. Bu da bir seri. Transformers.
Transformers mı?
Transformers.
Transformers seviyor musun?
Bir ama. Bir.
Yahu.
Bir. Transformers bir.
Nasıl Transformers'ı seversin?
Bir bir.
<laughs> Fark etmez var sonuçta.
Sadece bir.
Çizgi filmlerini sevsen okey, tamam. Ona bir şey diyemem.
Ya o bizim jenerasyonun şeyi değil ya. Daha eski jenerasyonun daha çok şeyi.
Çizgi film mi?
Transformers. Çizgi film, oyuncaklar falan pişman.
Hmm.
Daha eski jenerasyonların şeyi ama ya abi ilk filmi sevmiştim ben. Bence eğlenceli, robotlar dövüşüyor abi.
Ya ben, bana çok sıkıcı gelmişti.
Hani sonra sonra çok olayın <laughs> çıkıyor. O başka mesela. <laughs> Çıkıyor diyebiliyoruz mu bu arada? Sonra çok abartıyorlar. Hani üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor, altı oluyor falan.
Evet.
İnsan sıkılıyor bir yerden sonra aynı şeyi izle izle.
Evet.
Ve şey de yani işte Fast and Furious gibi de değil.
Hı hı.
Ee, göze hoş gelmiyor. Çok karışık, çok böyle çirkin. Patlıyor sadece bir şeyler, o kadar. Ama ilki e, iki bin yedide çıktı.
Evet.
Ben sekiz yaşındaydım iki bin yedide.
Evet.
Beni gayet etkilemişti.
Ben e, o filmi defalarca izledim. Hatta V C D'si falan var bende böyle. Ama hiçbir şekilde yeteri kadar bağlanamadım o filme. Yani kendimi sevmek için zorladım.
Hı.
Yine şey yapamadım. ikiyi de üçü de izledim. Yok yani.
Biraz şey sanırım ya, benim sevmemde etken Bumblebee. Bir de birazcık da Optimus Prime olabilir.
Hmm. Mesela Bumblebee'nin e, konuşamaması küçükken beni rahatsız ediyordu.
Ben seviyordum ya Bumblebee'yi. Bumblebee'yi. Bumblebee'yi seviyordum ben.
Hmm.
Ya karakterleri, karakterlerde sevilecek bir şey yok.
Yok tabii.
Yok yani, sevilecek genel olarak çok bir şey yok.
Çok düz yazılmış karakterler zaten.
Evet evet, böyle dümdüz şey.
Evet.
Böyle şey yani. Megan Fox falan nedir abi? Yani.
Ama Megan Fox işte.
Ama Megan Fox işte, onu o, o yüzden koyuyorsun.
Olay o. İşte şeyde Jobs'ta olmayan, Transformers'ta olan.
Tabii Jobs'a koy bir tane Megan Fox.
<laughs> Herkes.
<laughs> Sonra ne oluyor bak gör yani. <laughs> Daha da beğenmiyorlar. <laughs> Transformers biri seviyorum ben. Öz- özür dilerim ama seviyorum.
Ee, bunun için seni affedemeyeceğim sanırım.
Bence güzel ya.
Bunun için seni affedemeyeceğim.
Bence güzel abi. O kadar kötü. Diğerleri kadar kötü değil bence bir.
Her şey okey. Bu nine.
Transformers bir. Ya iyi bir film demiyorum. Seviyorum diyorum.
İyi tabii tabii ki biliyorum biliyorum.
Seviyorum ama yani.
Sevemezsin ama.
sekiz yaşındaydım oğlum.
<laughs> Hayır sevemezsin.
sekiz yaşındaydım. Ne yapayım? Robotlar dövüşüyor ya. Ben mesela şeyi de çok severdim. Megas X L R diye bir çizgi film vardı, biliyor musun?
Hmm, yok bilmiyorum.
Cartoon Network'te. Onda da şey, uzaydan bilenler vardır muhtemelen. Uzaydan şey düşüyor. Robot düşüyor.
Hı hı.
Böyle büyük, kocaman. Bir tane de araba tamircisi var. O robota ya da bir şeyler düşüyor uzaydan. Adam şey işte, araba tamircisi. Robotun kafasına araba koyuyor abi. Arabayla robotu yönetiyor.
Hı.
Kocaman robot ama böyle. Böyle Voltron gibi bir şey.
Evet.
Ve dövüşüyorlar falan başka robotlarla, canavarlarla falan. Çok iyiydi ya. Megas X L R. Ben onu da severdim mesela. O yüzden.
Evet.
Özür dilerim.
Bilmiyorum, düşünüyoruz artık affetmeyi.
Özür dilerim.
Bu haftalık o zaman.
Kapatalım mı? Aa güzeldi ya.
Kapatmayalım mı? Öyle mi?
Ha.
Evet, konuşacak daha çok film var. Ne yapalım? <laughs> O zaman böyle videoların devamını görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz diyelim. Ve o zaman bir sonraki seansta görüşmek üzere.
Bir sonraki seansta görüşürüz.
Hoşçakalın. Niye gülüyor biliyor musunuz?
<laughs> Kapatamıyorum.
<laughs> Bu kaçıncı deneyişimiz? <laughs>
Ay.
Ay.
Of.
Ay. Neyse. Kahve?
Kahve yok ki daha.
Diyorum çıkış olarak güzel olurdu.
Ha.
<laughs> Bakın.
Tamam gidelim ya, tamam. Pardon. Gel ben sana yaparım, gel.